Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Biz bir kanat oyuncusu alacağız. Bunun kararını verdi kulübümüz. Bir kanat gelecek ama kim gelecek? Tabii ki de bunu e, öğrenmeye çalışıyorum. Elimizden geldiğince o çemberi daraltmaya çalışıyoruz. Sizlere sabah bir isim verdim ki bana da sabah yedi buçukta geldi isim arkadaşlar. Bir video bekledim. İkinci videoda patlattım hemen e, ismi. Ve bu ismin, ismi biraz önce Safa söyledi arkadaşlar. Benim size verdiğim ismi bir yarım saat önce Safa programlarında söyledi. Kendi YouTube kanallarında. Bu oyuncu birinci ilgilendiğimiz oyunculardan bir tanesi. Tabii üç dört isim birden görüşülüyor deniliyor. Tabii işte ben de elimden geldiğince sizlere o çemberi daraltmaya çalışıyorum ve bunun yanına bir isim daha koyacağım şimdi. Gene burada e, bir isim paylaşacağız sizinle ama bir önceki videom, bir, iki önceki videomda çektiğim isim şu an Trabzonspor takımımızın gündeminde ve önemli bir e, gelişme yaşanabilir oyuncuda. Yerli hamlesinde gene hamlelerimiz var. Resmi teklifler var. Bu detayları sizlere vereceğim ve videomu tamamlayacağım. İçerideki oyunculardaki son durumu da aktararak videoyu tamamlayacağız. Bakın arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir lütfen beğenin. Bir beğenme rekoru gelsin. Trabzonspor takımımızda çok yoğun bir çalışma var. Kanada'da bir oyuncu almak istiyoruz ama bizim kontenjanı boşaltmadan bir oyuncu alma şansımız yok. Sikan gitti zaten. Resmen oyuncuyla yol ayrımına geldik. Fesihimizi yaptık. Hatta Sikan'ın kapı bu akşam gelmesi lazım. Oyuncu şu an Belçika'da sağlık kontrolünden geçip antrenmana çıkacak yarın. Biz burada Sikan'la yolumuzu ayırdık. Ama Şubukel'e kafa kafaya getirdik. Lövik geliyor. Bir oyuncu gidecek abi. Banko. Bir oyuncu banko gidecek. Augusto bu oyuncu da. Ama Augusto ile alakalı şu an net Augusto'da net yüzde yüzlük bir durum yok arkadaşlar. Augusto gitmek istemiyor. Top biraz yönetimde ama yönetime de taraftar baskısı. Son maçlardaki özellikle o işte Augusto'nun çıkıp sürprizler yapması, goller atması Santofor'da acabalara götürdü. Herkesin kafasında Augusto'yu biz on beşe vermeli miyiz, vermemeliyiz? Bu da var, onu söyleyeyim. Ama Nwakaeme masada şu anda. Nwakaeme ile bir görüşme gerçekleştirildi diyen var, gerçekleşmedi diyenler var. Benim bildiğim kadarıyla da bu ya bugün ya yarın Nwakaeme'yle de oturulacak. Nwakaeme bir anlatım yapılacak. Nwakaeme'nin cevabı da olumsuz olacak bence arkadaşlar. Çünkü hiçbir kimse kimseye futbolu bırak ben sana teknik direktörlük teklif ediyorum gibi saçma bir şey sormaması lazım, söylememesi lazım. Çünkü bunu söylediğinde e, karşındaki oyuncunun ben buna olumlu bakacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Hele ki Nwakaeme gibi futbolu çok seven birinin. Burada birinden yol ayrılacak. Savic'le alakalı şöyle bir detayım var.
Uzun zaman oldu. Ben Savic'le görüşmenin gerçekleştirildiği veyahut da görüşme oldu, dondurulacak gibi bir durum şu anda yok arkadaşlar. Savic şu an burada konuştuğumuz Nwakaeme, Augusto, Zubkov, hatta ve hatta Onuachu gibi isimlerden daha geri planda. Çünkü bu babanın maaşı çok yüksek. Menajeri tamam bu seneyi verin, seneye de yarısından çoğunu alırım dedi. Adam yani fesih karşılığında bütün parayı alıyor neredeyse. Bizi köşeye sıkıştırıyor, onu söyleyeyim. Onun için Savic'le hiç konuşma bile konuşmaya gerek yok dendi. Ne zaman iyileşilecek, ne, nasıl hızlı gelecek ona bakılıyor şu anda. Savic'in durumu bu şekilde, onu söyleyelim. Tabi dedikodu var. Buşari. Buşari kiralanır mı? Buşari gider mi? Buşari kalır mı? Bakın arkadaşlar. Ee, son oynanan kupa maçı ölçü değildi ama Buşari çok hızlı, hareketli ve gayet iyi ve istekliydi. Son oynadığımız, affedersiniz, son oynadığımız maçta gene ee, gene burada e, son oynadığımız maçta oyuna girdikten sonraki enerjisi ve isteği gene çok iyiydi ve Fatih Tekke'nin de çok beğendiği bir e, durum oldu. Oyuncuyla alakalı Fatih Tekke maçtan sonra Buşari'nin kendini buluyor, topluyor. İstediğim kıvama gelmeye başladı. Temposunu arttırdı. İkili mücadelelerde daha agresif, daha kararlı, daha net, topla daha diri olduğunu söylüyor. Bunun için Buşari ile alakalı ben de böyle düşünüyorum. Buşari'nin bence iyi olacak. Buşari bana son iki maçtır verdiği görüntü ondan önceki Buşari ile alakası yok. Alakası yok. Ben, benim için çok güzel bir gelişme. Buşari'nin durumunu beğeniyorum. Onu söyleyeyim. Buşari'de de böyle bir durum var. Kiralanacak mı, mu olacak, mu olacak diyorduk ya. Yani tabii şeriatın kestiği parmak acımaz. Nwakaeme'den çıkamadın, ondan çıkamadın. Gidip de şu Bukari, Buşari hadi ben seni kiralayayım, olak, hadi bay bay. İşte gibi bu genç oyuncularla da bir yol ayrımına gidilebilir mi? Evet gidilebilir ama benim aldığım bilgide şu an Buşari ile alakalı Fatih Tekke olumlu. Ee, Savic'te bir görüşme yok. İbre biraz Nwakaeme'ye döndü. Artı satış. Zubkov olur, Augusto olur. Bana soruyorsan Zubkov'u satabiliyorsan sat. Augusto'yu tut abi. Augusto sağda ve solda oynuyor. Santrafor'da da oynuyor. Zaten bir kanat oyuncusu alacaksan sat abicim. Sat bak önüne. O zaman Zubkov'un kafa karışık. Zubkov fotoğraf siliyor, fotoğraf yapıyor bilmem ne. Arap, Arabistan'dan teklif var. Bir sürü sıkıntı. Varsa kafasında tereddüt oturturum, konuşurum, yol ayrımına giderim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi kulübümüz e, iki tane size isim vereceğim. Şimdi sabah özellikle sizlere bir isim vermiştim hatırlıyorsanız. Şimdi o ismi hemen buradan çıkartacağım. E, bu ismi e, sabahleyin sizlere teyitli bir bilgi olduğunu söyledim. E, yedi buçukta geldi arkadaşlar. Bu oyuncunun adı bana sabah yedi buçukta geldi. Yani bazen gece video çekiyoruz. İşte canlı yayın yapıyoruz. Sonra sabahın hemen bir video çekiyor. Ya ne ara aldım bu bilgiyi? Arkadaşlar yedi yirmi dört bilgi geliyor. yedi yirmi dört haber alabiliyorsun. Ben bu oyuncuyu öğrendiğimde belki bir gün sonra geliyor bu oyuncu bana. Ama önemli olan burada benim sizlere doğruyu aktarabilmek, gündemi aktarabilmek. Ya bu oyuncu olmayabilir. Olabilir de ama ben gündemi aktarayım. Bak ben bu oyuncuyu sabah yedi buçukta almışım.
Biraz önce akşam dört gibi falan Safa söylüyor oyuncunun aynısını. Yani biz, ben bunu rüyamda görmüyorum veya arkadaşımız rüyasında görmüyor. Herkesin kendine göre bir aldığı yer var, bilgi var. Bu oyuncuyu şöyle bir göstereyim sizlere. Bu oyuncuyu şöyle göstereyim sizlere. Asamoah yirmi üç yaşında. Bu oyuncuyu çok konuşmayacağım. Troyes takımında oynuyor. iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitecek. Bu oyuncu kulübümüzün ilgilendiği, görüştüğü ve transferde üç milyon euro, iki milyon euro bandında bitirmeye yakın bir oyuncu. Bu oyuncunun kulübünden de bir açıklama var. Kulüp e, ülkesinde de açıklama var. Diyorlar ki bu oyuncunun devre arası satışına sıcak bakılıyor. Çünkü sezon sonu gitmek istiyor. Kulübünün vermiş olduğu teklifi reddetti. Oyuncu ayrılacak deniliyor. Onun için bu oyuncuda böyle bir durum söz konusu. Bu oyuncuyu neden tekrar aldım? İki video öncesindeydi. Hiç izlemeyenlerin olduğunu bildiğim için, o videoları kaçıranların olduğunu bildiğim için bunu koyayım dedim. Şimdi de yeni ismi vereceğim. Kulübümüzün yeni ismini vereceğim. Şimdi gene e, gündeme gelen o diğer ismi vereceğim şimdi sizlere. E, bu oyuncu da gene alternatiflerimizin arasında olan bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Kamori Doumbia. Doumbia yirmi iki yaşında, Mali ve Bamako oyuncu. Bu sezon Mali, şey, milli takımda Bali'de, şey Mali'de otuz maç on dört gol atmış. Brest takımında Lig birde iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşmesi var. Brest takımında oynuyor. Kamoru Doumbia on üç tane maç oynamış, dört gol iki asist yapmış. Bir önce söylediğim oyuncuya göre bunun adı daha da zor, onu söyleyeyim. yedi milyon euroluk bir piyasa değeri var oyuncunun. Mali milli takımında otuz maçta on dört gol bence çok iyi bir istatistik. Lig birde gene yapmış olduğu çok iyi önemli bir istatistik. Bu oyuncuda şöyle bir durumumuz var. Hem on numara hem kanat hem santraforda da oynayabilen bir oyuncu olduğu için biraz dikkatleri üzerine toplamış olabilir. Çünkü çok yönlü bir oyuncu. Reims takımından Brest'e iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında dört milyon euroya transfer olmuş. Bu sezon totalde Lig birde dört maç iki tane şey aman on üç maç dört gol iki asist yapmış. Bence çok iyi bir istatistik. Brest takımında oynuyor. on numara pozisyonunda oynamış bu sezon bütün maçlarını, bu arada bu da önemli. on iki maçta dört gol iki asist yapmış. Bu sezon sadece on numarada oynamış arkadaşlar. Şöyle de sizlere göstereyim burada daha iyi anlamanız için. Merkezde oynamış ama kanatta da oynayan bir oyuncu. Brest takımında seksen üç maç on üç gol dokuz asist. Reims takımında otuz dokuz maç dört gol dört asist yapmış. Lig birde yüz iki tane maçta on yedi gol on iki tane asist yapmış. Yaşı çok genç. Yaşı gerçekten hani <coughs> bayağı genç oyuncunun ve e, yirmi iki yaşında gene scout'ımızın e, izlediği, beğendiği oyunculardan bir tanesi olarak sizlere söyleyebiliriz. Hayırlısı olsun diyelim. Oyuncuyla alakalı gelişmeleri takip edeceğiz. Hayırlısı olsun. Bu arada Şöyle de bir durumumuz var. Bu arada şöyle de bir durumumuz var. Biz e, yerli anlamında da arayış içerisindeyiz. Mesela bugün sizlere bir isim verdim ben. Eren Dikçi. Dinkçi. Mesela bu da gene gündemimizde olan bir başka oyuncuydu arkadaşlar. Ee, bir diğer detayımız Slas Andersson. Gene bu oyuncuyla alakalı resmi bir teklif yapılıp bu oyuncuyu getirmek istiyoruz. Ön libero'da oynuyor. altı numara gibi. bir doksan boyu var. Danimarkalı. U yirmi bir milli takım oyuncusu. Haken takımında oynuyor. Bu oyuncuyla alakalı şunu net bilmenizi istiyorum. Resmi teklif yapıldı. Bu oyuncudan haber bekliyoruz. Bu oyuncu yerli bir oyuncu. Yerli anlamda kadroyu zenginleştirmek istiyor Fatih Hoca ki bizim en büyük problemlerimiz şu an bunlar. Bu oyuncuya da resmi bir teklif gitti ve bu oyuncu da Trabzonspor takımımız bitirme çabasında olduğunu söyleyelim. Slas Andersen, bence Slas Andersen transferi. Ya şimdi biz mesela e, Kazberg diyoruz. Mesela Santofor, Norveçli Santofor oyuncusunun bitmesini bekliyoruz ya. Ondan önce Slas Andersson geldi olabilir. Buna hazırlıklıyım ben. Hani bu oyuncuyla alakalı bir girişim olduğunu bildiğim için burada da böyle bir durum olabilir. Bunu da e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Slas Andersen önemli bir oyuncu. Ahmet Kutucu arkadaşlar. İsteyin istemeyin. Sevin sevmeyin ama Anders şey e, Ahmet Kutucu için Trabzonspor takımımızın bir hamlesi var. Trabzonspor takımımız bu oyuncuyu bir şekilde getirecek gibi bir görüntü var. Oyuncu da Trabzonspor'da oynamak istiyor. Bugün Galatasaraylı muhabirler bunu doğruluyor ve bizim de aldığımız, bizim aldığımız bilgilerde de Ahmet Kutucu Trabzonspor'da oynamak istiyor haberleri var. Bunu söyleyeyim. Şöyle bir toparlayacağım. Kanada bir oyuncu aranıyor. Hatta bir menajer ve bir oyuncuyla bugün bir görüşme gerçekleştirilecek denildi. İstanbul'da onu öğrenemedik. Onu öğrenirsem karşınıza geleceğim. Ve biz bir transfer daha bitirmek üzereyiz. İsmini hiç konuşmadığımız bir oyuncu üzerinden. Kanat da olabilir. Slas Andersson konuştuğumuz bir isim ama gündem dışından bir isimle de bitirilmiş olabilir denildi çünkü. Biz bunları kovalıyoruz. İpucu almaya çalışıyoruz. Nasıl? Ee, Lövik şu an uçağa binecek, büyük ihtimalle birazdan yola çıkar diye düşünüyoruz. Uçak gönderildi, geri gelecek. Lövik transferine bir kuzeyli sol bek gelecek detayını ilk defa burada sizlere vermiştim, hatırlayın. Gene böyle bir detaylarla karşınızdayız. İnşallah gene verebiliriz. İsim öğrenmek tabii ki de biraz zor oldu. Birazcık zorlanıyorsun. Çünkü üç dört isim birden gelebiliyor. Ben bugün sabah kendi teyidimi sizlerle paylaştım. Biraz önce konuştuk. Asamoah, Asamoah'ydı yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Çok isim konuşunca ben de yani düşünsenize Fatih Tekke. Ben Fatih Hoca'nın yüz tane oyuncu izlediği yerde ben sizlere on tanesini sunabiliyorum. O adamların nasıl kafa karışıklığı, yani hoca diyor ya ben bir oyuncu izledim, oyuncu izliyorum diyor. Hangi oyuncu izlediğimi unutuyorum diyor. Kafam karışıyor diyor. Çok normal bak, ben iki dakika önce verdiğim ismi ekrana bakmadan söyleyemiyorum ya. Kafamız o kadar karışıyor. Ama gelinen noktada Lövik transferi tamamlandı.
Augusto'da bir karar anı var. Nwakaeme ile bir görüşme gerçekleşecek. Sikan direkt gitti. Zubkov'a teklifler var. Oradan bakacağız. Onuachu yarın gelecek. Yarından itibaren Trabzonspor takımımızın yükseliş dönemi Allah'ın izniyle başlayacak. İnşallah yükseliş dönemine geçeceğiz arkadaşlar. Bizim de beklentimiz bu yönde. Bakalım. Kanatta da böyle flash gelişmeler yaşanıyor. İki tane isim verdik. Bunların bir tanesi benim teyidim. Bir tanesi sosyal medyada konuşulan bir isim. üç beş arkadaşımız bunu konuşmuş. Bize de bunu önemli değerli bir kardeşimiz gönderince ben hemen bunu gündemime aldım. Onu söyleyeyim. Benim e, teyitlediğim birinci ismi zaten sizlerle vermiştik. Akşam saatlerinde o da tekrardan çıktı. Büyük ihtimalle bu konuşulacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Trabzonspor takımımıza yani transferlerde yani içeride o boşaltma işi geleceklerden daha zor gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. Şimdi e, ama bu e, ikinci verdiğimiz oyuncunun maliyeti biraz yüksek. Benim size verdiğim oyuncunun maliyeti ise bitirilebilecek maliyetler üzerinde gidiliyor. Onu söyleyelim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Allah'a emanet olun.